Şuraya bak, ekmeği kesmemişler bile ya. Gönderdikleri ekmeğe bak abi. Al yersin. Ulan hayvan herif bir kes. <laughs> Amına koyayım kız gibi. Lan güneş ya. Rose Gold. Beterin beteri var abi. Ben geçen gün söyledim. Pilav köfte. Köfteyi unutmuşlardı. 45 dakika sonra geldi. Pilavı da verdim, geri gönderdim. <laughs> Pilav köfte söyleyip pilav mı gelmiş abi sadece? İnanılmaz ya. Evet abi, onu düzeltemedim. Onda bir ibnelik var. Kamera bozuldu galiba.
Ferit bu ne abi?
Ne?
Tatlı ne?
Bilmiyorum abi, peynir tatlısı diye sikiyorlar bizi. Bildiğin Kemal Paşa o amına koyayım.
Yufka lan sadece.
Peynir tatlısı. Bakıyorum abi. Neydi lan adı? Bagi miydi?
Oğlum belki peynir tatlısı olur lan.
Biga. Peynir tatlısı Biga. Abi buymuş.
Yufka sadece. Ha? Bu muymuş? Ay pardon pardon, basamadım basamadım, elim kaydı. Basamadım pardon.
Peki Kemal Paşa tatlısı ne? Peki bu ikisi aynı mı? Oğlum aynıymış. Siktiler bizi. Abi ben şu zannediyordum, şu.
Abi o cheesecake.
Ya siktir git salak, cheesecake'ti. Abi bak. Bak.
Tamam şey de benim Tamam benim peynir tatlısı anlayışım farklı da ben bunu istiyorum de.
Bak. Peynir helvasıymış bu. Bu nasıl peynir tatlısı ya? Höşmelim. Adamlar rekledi abi. Anonim Ferit'ciğim, kalbini kırmak istemem ama peynir tatlısı Kemal Paşa'ya benzer zaten. İçinde peynir yoksa... Abi yemin ederim peynir var mıydı lan?
Vallahi yok, vallahi yok.
Peynir var mıydı içinde?
Allah çarpsın yok.
Peynir, bak peynir varsa orospu çocuğuyuz. Yemin ederim gram almadık abi peynir.
Bak kapı duruyor, bak kapı duruyor, vallahi peynir falan yoktu.
Ver abi. Al. Al abi.
Vallahi yoktu.
Hani peynir?
Tamam şey ver sen onu da. Ben yalayacağım onu da.
Vallahi yoktu peynir ya. Bence siz peynir helvası ile peynir tatlısını karıştırıyorsunuz. Vallahi yoktu peynir ya. Yemin ederim yoktu peynir ya. Tamam tipi benziyormuş ama yoktu abi, peynir yoktu ya.
Tek var mı?
Oğlum nasıl anlamazsın? Ne anlamı kaldı o zaman? Niye adı peynir tatlısı ya? Peyniri anlamıyorsan, peynir ağzıma gelmiyorsa niye adı peynir tatlısı abi? Can someone explain this shit?
Amına koyayım Ferit, Kemal Paşa tatlısının içinde paşam var yarra.
<laughs>
Niye? Kanka hayır.
Duydunuz mu abi?
Yani inşallah hayır.
Duydunuz mu abi?
Ferit asıl peynir tatlısını ne biliyor musun?
Hatta
Hoşmerim abi.
Ya kardeşim.
vallahi kanka.
O yanlış yollamış bildiğin yani.
Sen Rauf'un dediğini duydunuz mu?
Kanka yani Türkiye'yi tek yönetmesinden bahsediyorum.
Evet.
Kemal Paşa tatlısının içinde paşa mı var amına koyayım salak.
Bütün herkes bu dese ama böyle kabul etmese kötü olay. Edilmemiş sayılır. Tamam da yine de kabul etmeyenler var ki aranızda zaten.
Bu mu peynir tatlısı? Hoşmerim.
Evet.
Konuşuyorum öyle de.
Aynen.
Abi üf.
Bizim aranızda mutluluk var.
Güzel mi peki?
Eşit. Ağır biraz ama bayağı. Bayağı bir ağır.
Kabul dediği bir şey yok.
Sikeyim abi.
Kararını AKP'nin de
Yani bir yere gittiğinde peynir tatlısı dersen herif sana bunu verir.
Dur bakayım Efe.
var.
Gidip böyle Kemal Paşa'ya benzeyen bir şey vermez.
Bence var.
Tamam yeni. Hadi tamam, Kemal Paşa'yı geçtim. Ay şeyi, peynir tatlısını geçtim. Peki bu ne?
Alo, peynirci.
Böyle bir künefe mi var abi?
Aynen.
Kötü mü?
Lan oğlum sana yemin ederim. Getir abi künefe. Yedin mi künefeyi? Getir künefeyi getir. Getir künefeyi getir.
Açayım mı?
Dur bekle.
Açayım bakayım mı?
Getir künefeyi getir getir. Getir.
Bakacağım.
Ver abi. Bak. Künefe.
Ama çok kötü bu arada. Sadece yufka yani bildiğin.
Bu abi. Bak elime şerbet bulaşmıyor.
Dur abi.
Yani hiçbir şey yok. Yufka.
Wow. Onlar oğlum
İçine hiçbir şey koymamışlar.
tost yapmış la adam.
Yarısını da iyi yemişiz ha.
Vallahi sen yedin abi. Afiyet olsun.
Ona ekmek gibi yollamış.
<laughs> Bildiğin tost yapmış yollamış abi.
Tost yapmış oğlum herif.
Bu. Künefe bu.
Frisbee yollamış ya.
Birbirimize atacağız. Frisbee gibi amına koyayım. Al.
Ferit,
Heh.
Player Unknown mı?
Efendim?
Player Unknowns.
Yok kardeşim, oynamayacağım.
İlk oyunum ikinci oldum ya. Çok sinirliyim şu an.
Kardeşim ilk oyunun birinci oldum. Hadi eyvallah. Cream potato. Abi peynir tatlısı eşittir Kemal Paşa yoğurt tatlısı.
Neyse.
Eşittir revani yoğurtla peynirde içine bir parmak atıyorlar, adı değişiyor ama künefe ot değil pezevenkler. Eyvallah cream potato. Harbiden ot geldi abi künefe.
Sevmedim.
Bak peynir tatlısı ilk defa yedim. Okey.
Kötü.
Ben onu öğrenmiş olduk. Özür dilerim onun için. Peynir tatlılarından. Ama künefe çok yedim abi. Böyle bir künefe yok yani. Al.
Abi yarın bizim orada peynirci var, gideceğim soracağım yemin ediyorum.
Ekmekle bunu gönderdiler. Al yersin diye.
Soğanları sarımsak yani çok.
Bildiğin yarım ekmek abi. Motorcu bakkaldan alıp ikiye kesmiş göndermiş.
Ha.